Merhaba balıklar. Mart ayına olan tarot aşk falınıza hoş geldiniz. Maalesef hepinizi kapsayamam. Çünkü bu mümkün değil. O zaman yükseleninize bakabilirsiniz veya Veneranıza bakabilirsiniz. Bazen onlar daha uygun oluyor. Önce iliskisi olan balıklarla başlayacağız. Sonra yalnız olan balıklarla devam edeceğiz. Tarotumuzu karıştıralım. Evet, başlayalım. Önce sizden başlayacağız. Sizin duygulardan Mart ayında hangi duygularda olacaksınız? Mart ayında arkadaşlar kendinizi gereksiz yere üzüyorsunuz diyor bana tarot. Ve hatta diyor ki balıklar artık kalpleriyle değil, duygularıyla değil, mantıklarıyla bir karar almalılar. Çünkü bunu yapmadıkları sürece aynı aynı yere geri dönüyorlar gibi. Yani aynı hatalar mı diyeriz, diyebiliriz? Aynı yere geri dönüyormuşsunuz gibi, başlangıca geri dönüyormuşsunuz gibi görünüyor Mart ayında. Ve bu sizin için arkadaşlar karmik bir ilişki. Çünkü bakın altı karttan dördü, evet dördü majör arkan. Bu karmik bir ilişki. Karmik ilişki zamanı evet insanlar genelde duygularıyla karar alıyorlar biliyorum. Ve çok ciddi bir ilişki diyebilirim hatta. Çünkü bazılarınız için bu geçmiş eş bile olabilir. Aynı yere geri dönmenizin sebebi tekrar tekrar yeni başlangıç yapmanızın sebebi o ki siz düşünüyorsunuz ki durum artık değişti, partnerim değişti, ben artık daha olgunum, yeni bir şansımız var diye düşünüyorsunuz. Ve arkadaşlar bu durumda tarot diyor ki siz yalnız kendiniz kendinize yardımcı olabilirsiniz. Yani burada hatta partneri bile bir kenara bırakıp yalnız kendinize odaklanmış bir şekilde mantıklı bir karar almanız gerekiyor diyor. Bakalım. Bunu yapmadığınız sürece kendi zamanınızdan çalıyorsunuz. Kendinize karşı adaletsizlik yapıyorsunuz ve artık durumu kendi kontrolünüze alsanız daha iyi olur sizin için. Onu diyor bize tarot. Kendi zamanınızdan çalmayın. Çünkü insan için en değerlisi iki şey zaten. Biri zaman, biri enerjisi. Ne zamanınızı ne enerjinizi çalmayın. Partnerinize bakalım.
Ya balıklar ya da balıkların partneri dışarıda bu ilişkiyle ilgili şikayet ediyor, yani şikayetçi gibi görünüyor ve o yüzden diğer etrafınızdaki insanlar da bu ilişkiyi konuşuyor. Ve iletişim sorununuz var balıklarla partneri arasında. Bakın o da kendi alanını koruyor, siz de kendi alanınızı koruyorsunuz. Hatta daha çok o kendi alanını koruyor partneriniz. O yüzden iletişimde bir sorun yaşıyorsunuz. İkinizin de arkadaşlar görmediğiniz bir doğru var. Bu doğru sizi üzüyor olabilir. O yüzden görmezden geliyorsunuz hatta diyebilirim. Aslında doğrunun orada olduğunu biliyorsunuz. Partneriniz bana diyor ki aslında ben bu ilişki için çok fedakarlık yaptım, çok çalıştım. Ama balık siz öyle düşünmüyorsunuz. Zaten yapmalı olduğu genel işleri yapmış. Buna fedakarlık demek olmaz diyorsunuz. Ve bana sizden şikayet ediyor. Diyor ki duygusal olarak dengesiz, hayattan ne istediğini bilmiyor balık bana diyor partneriniz. Siz işin içinde olduğunuz için daha iyi bilirsiniz neden şikayetçi olduğunu. Bir de söylüyor ki bana, hatta tarot söylüyor bunu. Aslında evet, partner ilişkiyi onarmak veya sürdürmek için bir şeyler yapmış. Ama doğru yönde yapmamış. Sanki tam doğruları göz önünde bulundurarak yapmamış. Yani doğru yönde ilerlemediği için başarısızlıkla karşılaşmış. Aslında evet o da çalışmış, bir şeyler yapmak istemiş ama doğru yönde ilerlemediği için başarısızlık olmuş. Şimdi olasılıklı duruma bakalım arkadaşlar. Burada tarot diyor ki, bakın diyor ki evet şu an hangi yönde ilerleyeceğinizi bilmiyorsunuz ama şansınız var. Arkadaşlar bu ilişkinin bir perspektifi var. Bilmeniz gerek. Ama doğru yönde ilerlerseniz, tüm gücünüzü sarf ederseniz kolay kolay olmayacak başarı sizin için. Güç sarf ederek olacak. Doğru yönü ise bize yanlışları göstererek aslında doğru yönü de göstermiş oluyor tarot. Dışarıda ilişkinizle ilgili şikayet etmeyin. Ne siz ne partneriniz. Şimdi partnere bunu söylerseniz yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. İlaveten kendinizi üzmeyin. Enerjinizi üzüntüye akıtmayın. Zamanınızdan çalmayın. Kalbinizle değil mantığınızla karar verirseniz aslında yanlışları bize göstererek tarot doğru yolu da bize gösterdi.
Burada olay doğruyu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Dışarıda ilişkiyi konuşmamak gerekiyor. Ve evet, bunları yaparsanız zaten siz bir de güç sarf ederek başarıya ulaşırsınız. Bu mümkün yani. Ben önce baktığımda biraz daha böyle bana zor ilişki gibi göründü. Ama tarot diyor ki aslında ilişkinin şansı var. Evet, bu kadar. Teşekkür ederim. Merhaba yalnız balıklar. Mart ayına olan tarot aşk falınıza hoş geldiniz. Maalesef hepinizi kapsayamam. Size uygun olmazsa fal yükseleninize bakabilirsiniz veya Venera'nıza bakabilirsiniz. Bana genelde Venera daha uygun oluyor. Benim Venera'm Aslan ve hep orada daha çok mesaj bulabiliyorum kendim için. Evet, karıştırdık ve başlayalım. Bakın hemen hayran kendini gösterdi şurada. Sizin hayatınıza yavaş yavaş girmek isteyen ama aslında hiperaktif bir insan olduğunu görüyorum ve başka hayranlarınız da var. Onu da diyor tarot ama özellikle bir hayranın üzerinde özellikle duruyor. Bu kadar dikkatlerin üzerinizde olmasının sebebi o ki yaralarınızı sardınız, parçalarınızı topladınız ve daha güçlü birine çevrildiniz. İnsanlar güçlüleri seviyor hep. Hem sizin sezon, Mart ayı sizin doğum gününüz. Bu dönemde dikkatler üzerinizde, onu diyebiliriz. Bakın, bir hayranınızın üzerinde tarot özellikle duruyor ve hayranın niyetinin iyi olduğunu söylüyor. Sizi e, size doğru nasıl adım atacağını bilmiyor ama e, ileride asla sizi yarı yolda bırakmak, üzmek istemiyor. Sadece e, anlamakta güçlük çekiyor ama e, bu hayranınızın genel durumu değil. Genelde aslında hayata açık gözlerle bakan, e, ne yapacağını bilen, hayattan ne istediğini bilen birisi. Ama size doğru nasıl adım atacağını bilmiyor. Çünkü hep söylerim, balıklar zaten tüm su burçları biraz gizemli oluyorlar ve anlaşılması zor burçlar oluyorlar. Evet, hep etraftakiler tarafından seviliyorlar. Aynı zamanda da anlaşmada, anlaşılmada güçlük çekiyorlar.
İletişimde sorunu var hayranımızın ama a, bakın burada daha önemli bir konu var. Tarot diyor ki bazen balık kendine kapanabiliyor. Kötü duygulara hatta kapanabilir. Hayranlarınızın olduğunu zaten kendiniz de biliyorsunuz. Bana biliyorum diyorsunuz. Ama sanki bir başlangıç yapmak niyetiniz yok gibi. Kapamışsınız kendinizi kendi duygularınıza ve bu durumda ilişki başlatmak isteğiniz pek fazla yok. Neden istemediğinizi bilmiyorum. Belki önceden gelen tecrübe, belki korkularınız olabilir, belki başka bir sebep olabilir. Çünkü e, balıklarda bizim bilmediğimiz e, duygularla ilgili bir sebep olabilir. Ama şansınız olduğu halde kaçırmak e, şansınız da yüksek. Bir ilişki başlatmak şansınız da yüksek. E, tabii kendiniz bilirsiniz. Kimse size evet ilişki başlatmalısın, e, münasip bir hayranım var falan diyemez. Siz kendiniz kararınızı alacaksınız. Ama niyetinin iyi olduğunu diyebilirim hayranınızın. Ee, belki sizin gözünüzde pek kararlı görünmüyor ama aslında kararlı biri, sadece sizi anlamada zorluk çektiği için e, şu an e, bir ileri iki geri adım atıyor. Bu kadar. Teşekkür ederim.